Bilirim ama bilsem de yaşayamam bildiklerimin yarısını. Bir kaçını belki de, şu kadarcığını. Çoğu sizde kalsın. Derin bir nefes. Bir dalda iki kiraz. Biraz da çocuklar. Eski bir dünya. Ormanda bir ayıcık. Dizlerimin bağını bağla çocuk. Bir cümledir birinci hamurdan kağıtlar. Say bakalım. Bir gecekondu, bir gece daha. Unut aklındaki rasyonelleri. Bir dağın eteğiyle zirvesi arasında dudaklarını büzüştürerek küçümsüyordu ihtimalleri. Gönlümü bağla en kördüğüm yerinden çıkmazlarına doğru. Özlemek hafif bir kelime, serin mavisinde üşüdüğüm. Dönüyordum ıssızlığından adaletin zulmüyle. Omurgamdaki bir filin ağırlığından bahsetmek isterdim size. Belki o zaman geceyi gömleğinden yırtardım. Bir kelebeğin kanadına sığdırdığım yüzündeki tüm çizgileri. Biraz Didem, biraz da Tomris koyardım saçlarına. Al bu taşlar sende kalsın. Cam kırıklıklarını ekersin toprağına. Acı der ki git ve bit. Nietzsche der ki büyük bir hiç, öyle bir hiç de kal ki yanılayım, yakılayım sana. Çünkü sen bilmiyorsun kuşların kahverengi koktuğunu. Yanaklarında güneş kurutursun biliyorum. Hınca hınç bir buse konduracağım sıcaklığına. Bir masalın gözünde tütmek vardı şimdi. Bir varmışlığına, bir yokmuşluğuna, gelmişine, geçmişine belki de. Al yazgını, koy çantana. Çünkü sen bilmiyorsun, ben bir gurbetim. Ay ışığında gizledim bu uzaklıkları. Temelinden çaldığın mısralardan kütüphaneler yıkıldı üstüme. Bir enkazdan doğuyor bu şiir ve aynı yerden kanıyor tırnakları. Bir yağmur bağışlıyor rahmeti Rahman göğsündeki çukurlara. Uğruna savaştığın her şeyi kaybediyorsun. Bilirim, bilsem de söyleyemem. Seninle tüm akşamlara bilet alsaydık. Tüm sabahlar susuz kalsındı. Dudaklarından doğacak, göz altlarına yaslanacaktım. Sabahları uykusuz çocukların olacaktı. Rüyalarını şehrin ikinci katına taşıyor gibi yapıyordun. İlk katında yalnızlığın.
Parmaklarınla ceplerimi yokluyordun. Bir kez daha işsiz kalıyordum. Birazcık da güçsüz. Bodrum katına taşıyordu kabusların. İlk katında çaresiz, sonrasında parasız. Yarasız bir sevdadan kaçıyordu tırnakların yine aynı yerinden. Ölülere dokunuyorsun, hatırı sayılır ölülere. Vazgeç bu vebadan, bu çağdan. Git ve bit, yanılayım, yakılayım sana. Serin mavisinde üşüdüğüm. Unut artık, unut aklındaki rasyonelleri.